Merhaba, ben Alperen Erbay, dijital pazarlama uzmanıyım. Bu bölümde size Instagram'da üretebileceğiniz 4 ana Reels çeşidinden bahsedeceğim. Bu Reels'ları dengeli bir şekilde paylaştığınızda hem satışlarınız, hem etkileşimleriniz hem de izlenmeleriniz yükselişe geçecek. Bundan emin olabilirsiniz. Eğer videolarınız izleniyor fakat satış olmuyorsa, satış oluyor fakat izlenmeler azsa bu problemlerin çözümlerini anlatacağım size. İlerleyen bölümlerde ise bu teoriden çıkıp artık uygulamalı olarak bu çeşitleri, Reels çeşitlerini nasıl uygulamaya alırsınız ve nasıl satışları, etkileşimleri ve izlenmeleri arttırırsınız tek tek anlatacağım. Eğitim serisinin ilk videosunda algoritmanın nasıl çalıştığını, etkileşimlerin neler olduğunu, neden bunlara ihtiyacımız olduğunu ve Instagram'ın bizden neler istediğini konuşmuştuk. Bir önceki videoyu izlemediyseniz öncelikle onu izleyin ki eksik bilgileriniz kalmasın ve o bilgilerin üzerine yeni bilgiler koyarak bu bölümde de devam edebilelim. Bu bölümde sizin izlenmelerinizi ve satışlarınızı arttıracak Reels çeşitlerinden bahsedeceğimi söyledim. Ben Reels'ları 4 çeşide ayırıyorum. Bu bölümde satış odaklı Reels'ları konuşacağız. Aralarda satışlarınızı arttıracak çeşitli dipnotlar da paylaşacağım. Bu dipnotlar da yine sizin satışlarınızı arttıracak tüyolardan oluşuyor. Şimdi sunuma geçelim ve satışlarınızı arttıracak Reels'ları incelemekle başlayalım. Satış odaklı Reels'lar. Neden satış odaklı Reels paylaşmalısınız? Öncelikle buna bakalım. İnsanları harekete geçirerek satın alma motivasyonlarını arttırabilirsiniz. İnsanlar durduk yere satın almak istemeyebilirler. O an o ürüne çok ihtiyaçları varsa, gerçekten böyle hemen buna sahip olmalıyım diyorlarsa işte o zaman satın alırlar. Ama normalde biz onları harekete geçirmezsek, onlara bir sebep, bir motivasyon vermezsek satın almazlar. Bizim de satışlarımız düşer. Onlara neler yapacağız peki? Nasıl motivasyonlar vereceğiz? Bunlar da mesela sezon sonu kampanyası, muhteşem cuma indirimi, 3 al bir öde, birlikte al indirim kazan, yeni ürün duyurusu gibi motivasyon arttırıcı şeyler olabilir. Örneğin muhteşem cuma indirimi. Bu muhteşem cuma indirimi günlerinde Trendyol da bunu çok güzel gündeme getiriyor. Bu gündeme geldiği zaman insanlarda bir satın alma motivasyonu oluşuyor zaten. Aa, indirim var, hadi satın alalım. Yılın ilerleyen zamanlarında bu indirimi bir daha bulamayız motivasyonuyla dediğim gibi ilerliyorlar ve satın alıyorlar. Siz de aynen bu şekilde Reels'larınızda bu motivasyon arttırıcıları kullanabilirsiniz. Kendi sektörünüze uygun, nişinize uygun, iş modelinize uygun kampanyaları, motivasyon arttırıcıları yine kendiniz araştırmanız gerekiyor. İnternette rakiplerinize bakmanız gerekiyor. Sektörde neler yapılıyor onlara bakmanız lazım ki sürekli bu kampanyaları da motivasyon arttırıcıları da geliştirebilirsiniz. Yine yeni ürün duyuruları da insanlar için yüksek bir satın alma motivasyonu oluşturabilir. Çünkü örneğin bir ayakkabı satıyorsunuz veya bir çanta satıyorsunuz. Hemen yeni çıkan bir ürün varsa, yeni sezona giren bir ürün varsa onu hemen satın almak isteyebilirler. Çünkü karşı taraf şunu düşünebilir. Ben en şık insan olacağım bu yaz. Kafasında böyle bir şey olabilir, bir fikir ve bunu gerçekleştirmek istiyor olabilir. O yüzden satın alabilir.
İşte burada eğer karşı taraf bunu düşünüyorsa siz burada şunu diyebilirsiniz. En şık insan mı olmak istiyorsun? O zaman ben yeni bir ürün duyurdum. Yeni sezon ürünleri. Gel benden al, ben seni en şık insanlardan birisi yapayım. İşte aynen bu şekilde karşı tarafa motivasyon veriyorsunuz ve sizden satın alıyorlar. Birinci dikkat edeceğimiz şey, önce değer katın, sonra satın. İnsanlar satış odaklı içeriklerle etkileşime girmek istemezler. Kesinlikle. Satış odaklı içerikleri sevmezler. Çünkü insanlar kendilerine bir şey satılmasını sevmez. Bunu bir önceki bölümde de söylemiştim. Burada videonun içerisinde, Reels videosunun içerisinde öncelikle bir değer katacağız. Bir hikaye anlatacağız. Bir şekilde insanları videonun içerisinde tutacağız. En sonda gelin ben bu ürünü satıyorum diyeceğiz ve bu şekilde satacağız. Ürünün çok güzel bir özelliği vardır. Videonun içerisinde bunu tanıtıyorsunuzdur. Hem tanıtırsınız, güzel bilgilendirirsiniz karşı tarafı. En sonunda da dersiniz ki bu ürün satılık, almak isterseniz profilimdeki linke tıklayın. Veya ürünü kullanırken eğlenceli bir video çekersiniz. Videonun sonunda da ürünün linki profilimde, gidip tıklayıp alabilirsiniz. Hatta bugün de indirimde bu ürün derseniz işte o zaman hem videoyu izletmiş olursunuz, hem en sonda bir motivasyon yaratırsınız, hem de aksiyon çağrısı verip insanları nereden satın alacaklarını söylemiş olursunuz. Böylece gidip satın alırlar. Bir de bizim sıcak kitle diye bir olayımız var. Birazdan ondan bahsedeceğim. Yalnızca o anda ihtiyacı olan sıcak kitle satın alır. Eğer direkt olarak satış odaklı Reels'lar paylaşırsanız, gelin benim ürünüm var, işte yeni ürünüm çıktı, kampanya var, şu bu derseniz karşı taraf o an hazırsa satın almaya o zaman satın alır. Ama büyük bir çoğunluğu satın almaya hazır olmayan insanlar olacaktır. Hala sizi takip ediyordur veya sizi ilk defa görmüştür, hikayelerinizi takip ediyordur. Biraz daha size aşina olmak isteyecektir. O noktada o insanlara satamazsınız kolay kolay. O yüzden onları ısıtmamız gerekiyor. Birazdan değineceğim. Gelelim ikinci slaytımıza. Öncesinde kitlenizi satışa hazırlayın. Sizden satın alacak kitle sıcak kitle olmak zorunda. Şimdi detaylara inelim. Kitlenizde sınırlı sayıda kişi sıcak kitledir. Geri kalan insanlara satış yapmak için onları satın almaya hazırlayacak aksiyonlar almalısınız. Peki nedir bu aksiyonlar? Hemen dipnotlara geçelim. Şimdi bizim hedef kitlemizi bir üçe ayıralım. Kabataslak olarak ayırıyoruz. Aslında çok daha detaylı ayrılabilir ama soğuk, ılık, sıcak olarak bunu bir ayıralım. Soğuktan kastım nedir? Düşük farkındalığı olanlar, yani hem size karşı hem sizi tam olarak tanımıyor, hem ürünlerinize karşı ürünlerinizin hangi problemleri çözdüğünü çok anlamamış, ürünlerinizi çok iyi bir şekilde tanımamış insanlar olabilir bunlar. Yani bir tişört satıyorsanız, hadi bunu herkes biliyordur. Tişörtün ne olduğunu hepimiz biliyoruz ama çok spesifik bir problemi çözen bir ürününüz varsa Karşı taraf buna ihtiyacı olduğunu bile hissetmemiş bile olabilir. Öncelikle o insanda bir farkındalık yaratmanız lazım ürüne karşı. Sonrasında kendinize karşı da bir işletme sahibi olarak, marka sahibi olarak markanıza karşı da bir farkındalık inşa etmeniz lazım. Değerlerinizi paylaşmanız lazım. Nasıl çalışıyorsunuz? Çalışma stiliniz nedir? Bunlara karşı da bir farkındalık oluşturmanız lazım karşı tarafta. Ve bağ kurulmamış da olabilir. Yani yüzünüzü gösteriyorsanız eğer insanlar sizin yaşam tarzınızı da zamanla benimseyecektir. Aa, sabahları kahve mi içiyor? Evet, ben de sabahları kahve içiyorum. Aa, kitap okuyor. Ben de kitap okuyorum. Aa, şu YouTube kanalını takip ediyor. Aa, evet, ben de bu YouTube kanalını takip ediyorum gibi bağ kurmaya başlayacaktır karşı taraf. Eğer yüzünüzü göstermiyorsanız, bir markasınız diyelim ki, kimse yüzünü göstermiyor. O zaman da şunlara dikkat edebilir. Aa, bu marka sokak hayvanlarına yardım ediyor. Bu marka kadın haklarını savunuyor. İşte bu marka doğaya karşı çok duyarlı bir marka. O zaman bu marka güzel, ben bunu benimseyeyim. İşte bu şekilde bağ kuruyorlar aslında. Ya da mesajı tam alamamış olabilir. Bu mesaj ne olabilir? Örneğin bir marka olarak mesajınız şu: Ben Türkiye'nin en iyi deri ayakkabılarını satıyorum. Benim deri ayakkabılarımın boyası hiçbir zaman çıkmaz ve çıksa dahi, o ayakkabı yıpransa dahi ben ücretsiz 5 yıl boyunca garanti sunuyorum. Örneğin mesajınız bu olabilir. Fark yaratmak istediniz. Böyle bir fark yarattınız ve bunu duyurmak istiyorsunuz. Instagram hesabında Reels videolarınızı hiç fark etmez bir şekilde duyurmak istiyorsunuz. İşte bu mesajı da karşı taraf almamış olabilir. Bu mesajı almayanlara da biz soğuk kitle diyoruz. Henüz sizinle aşina değiller yani. Bu çoğaltılabilir. Ben sadece böyle ana önemli noktalardan bahsetmek istedim. Sonra gelelim ılığa. Ürün veya hizmetin farkında, bağ kurmuş, senden haber alıyor. Yani burada sizin YouTube kanalınıza abone olmuş olabilir. Daha sonrasında ürün veya hizmetlerinizi biliyordur. Instagram'ınızı takip ediyordur veya farklı yerlerden sizi takip ediyordur veya fiziksel mağazanıza geliyordur. Sizden haberdardır ama henüz satın almaya hazır değildir. Ya o satın alma arzusu oluşmamıştır, bir ağır ciddi bir problemi yoktur satın almak için. Şu anda bekliyordur ama sizi tanıyor, ürünlerinizi biliyor, düşünüyor, değerlendiriyor şu anda alsam mı almasam mı diye. Ve sıcak kitlemiz. Sıcak kitlemiz artık satın almaya yakın, satın almak istiyor. Şu noktada bile olabilir. A firması var, bir de sizin firmanız var. Ya A firmasından alacak ya B firmasından alacak. Kim daha hızlı aksiyona geçirirse, aa gel ben sana satıyorum, işte 12 taksit imkanı var, gel benden al şeklinde bir duyuru yaparsa veya işte yeni sezon ürünlerimiz çıktı hemen al, stoklar tükenmeden alın gibisinden bir aksiyon çağrısında bulunursa onu tercih edebilirler. Kim orada artık daha hızlı olursa, kim daha cazip bir teklif yaparsa onu tercih edecektir bu kitle. Kitlemizi soğuktan başlayıp tek tek ısıtmamız lazım.
Bu şekilde bu hale getirmemiz gerekiyor kitlemizi. Ve insanlar sıcak olduğunda dediğim gibi satın almaya çok yakın oluyorlar. Örneğin şunu yapabilirsiniz. Stokta son 3 tane ürün kaldı diyebilirsiniz. Tabii bu noktada yalan söylememeniz lazım. Gerçekten stokta ürün 3 tane kaldıysa, 5 tane kaldıysa bunları söylemeniz gerekiyor. Karşı taraf ürünü almayıp bekliyor olabilir. Sıcak kitlenin içerisindedir. Ürünü almayıp bekliyordur o anda. Aynı fiyata alabileceği farklı ürünler vardır. O anda onları değerlendiriyor olabilir. Eğer hedef kitleniz bir çanta alacaksa, siz de çanta satıyorsanız o anda o kişiyi en şık gösterecek çantayı almak ister. Çünkü asıl arzusu arkadaş ortamında en şık kadın olabilmektir o kişinin. O anda o kişiye teklifi başka biri sunarsa, gel benim çantam seni daha şık gösterecek derse onu tercih eder. Eğer siz orada derseniz gel benim çantam seni daha şık gösterecek, arkadaş ortamında en şık kadın sen olacaksın derse işte orada sizden alacaktır. Ama biz burada neyi ekledik? Ürünün limitli sayıda olduğunu söyledik değil mi? Ürün limitli sayıdaysa ve karşı tarafta arkadaş ortamının en şık kadını olmak istiyorsa sizden almayı tercih edecektir. Çünkü eğer son 3 taneden birine sahip olmazsa arkadaş ortamındaki en şık kadın olamayacak. Karşı taraf bu hazza ulaşamıyor. Ve siz 3 tane kaldığını söylediniz ve karşı taraf bunu gördü ve o anda şunu düşünüyor. Ben arkadaş ortamındaki en şık insan olmalıyım diyor ve sizden satın alma motivasyonu oluşmuş oluyor ve sizden satın alıyor. O andan itibaren siz o kişiyi arkadaş ortamının en şık kadını haline getirdiniz sattığınız çanta ile. Bu yüzden stoğunuz azaldığında hedef kitlenize söyleyin bunu ki müşterilerinizi mutlu edebilirsiniz. Üçüncü maddeyle devam edelim. Detayları açıklama kısmında verin. İlk hedefimiz her zaman videoyu izletmek. Yani çok detaylar verip insanları sıkmayacağız. Öncelikle videoyu izlettireceğiz. Sıkıcı detayları video içerisinde vermeyeceğiz. Bunları açıklama kısmına koyacağız. Ürünle ilgilenen insanlar daha fazla bilgi almak için açıklamayı okurlar. Eğer videonun sonunda şöyle bir şey dediyseniz, detaylar açıklamada, ürünle ilgili detaylı bilgiler açıklamada dediyseniz insanlar orada açıklamayı okumaya daha meyilli olacaklardır. Eğer insanlar gerçekten o ürünü istiyorsa açıklamayı okurlar. Kimisi okumaya da bilir ama detaylı bilgi vermeniz gerekiyorsa muhakkak açıklamayı kullanın. Videonun içerisinde daha kafa yormayan basit bilgiler vereceğiz ki video izlenebilsin, maksimum insana ulaşsın, o an o videoyu izlesinler. Ürünle ilgili detaylı bilgiler her zaman açıklamada olacak, unutmayalım. Şimdi size bir tane funnel göstereceğim. Funnel dediğimiz şey huni. Huniye benziyor zaten, aşağı doğru indikçe daralıyor. Funnel'ın üstü ne kadar büyürse o kadar satış olur. Şimdi şöyle düşünün. Reels videosunu izledi bir kişi. Sonra açıklamayı okudu. Sonrasında profili ziyaret etti. Sonrasında linke tıkladı. Sonrasında da satın aldı. Şimdi Reels videosunu izleyen 100 kişi olsun. Açıklamayı da yarısı okusun. Bakın burada okumaya da bilir. Ben bunu ekstra olarak ekledim. Çok detaylı bir ürün sattığınızı varsayıyorum. Açıklamaya ihtiyaç duyan bir ürün sattığınızı varsayıyorum. Daha detaylı anlatmak için konuları.
Reels videosunu 100 kişi izledi. Açıklamayı 50 kişi okusun. 50 kişiden 30 kişi profili ziyaret etti. İşte o 30 kişiden de 5 kişi linke tıklamış olsun. Artık gerçekten almak istiyor. 5 kişiden de bir kişi satın alsın. Burada her bir basamak için oranlarımız belli değil mi? Belli yüzdelerde oranlarımız var. Şimdi 100 kişiden kaç kişi satın aldı? 100 kişi izledi, bir kişi satın aldı. Demek ki her 100 izleyiciden bir kişi satın alıyor. Tabi burada Reels videosunu izlettiniz. Bunu bir çözeceğiz. Sonrasında açıklamayı okudu. Açıklamada karşı tarafı iyice motive ettiniz. Profilinizi ziyaret etmeye motive oldu. Profilinizi ziyaret etti. Orada da artık güven inşa ettiniz. Gerçekten bu gerçek bir işletme dediler ve ondan sonra linke tıklayıp linkte de artık ürünle ilgili detayları da iyice okudular. Ürün sayfasında veya hizmet de olabilir bu. Fark etmiyor. Sonrasında satın alıyorlar. Bu tüm süreçte hiçbir problem olmaması lazım. Buradaki oranlarınız gayet net bir şekilde belli olması lazım. Her sekmede de, her böyle bir sonraki seviyeye geçişte de iyi bir şekilde çalışmanız lazım. Bu sistemi, funnel'ı güzel inşa etmeniz gerekiyor. Ondan sonra Reels videosunu izleyen 100 kişi varsa ve bir kişi satın alıyorsa %1, 1000 kişi de 10, 10.000 kişi de 100 kişi satın almış oluyor. Yani ne kadar çok insan izlerse o kadar fazla satışımız oluyor. Ama unutmayın, bu oranları az önce söylediğim gibi sabit aldık. Her biri üzerinde ayrı ayrı çalışmanız lazım. Şimdi dördüncü maddeye geçelim. Direkt olarak ürünü satmayın. Ürünümün özelliklerinden bahsedeyim. Diyet paketimi alırsanız şöyle şöyle olur. Paslanmaz çelikten üretilen şu kolyemiz şeklinde başlangıçlar. İndirimli ürünlerimiz, kampanyalarımıza göz atın gibi girişler yaparsanız bazen çalışabilir, bazen çalışmayabilir. O an gerçekten indirimi bekliyordur atıyorum karşı taraf. Reels videosu güzel gidebilir ama çoğunlukla bu videolar viral olmuyor arkadaşlar. Bunlar genelde bizim reklamlarda kullandığımız, reklam videolarında kullandığımız girişler, içerikler vesaire. Aslında reklamda da önermiyorum ama e-ticarette bunları kullanmak gerekiyor zaman zaman. Videoya ürün veya hizmetle ilgili bilgilendirici veya eğlendirici bir giriş yapıp en son satış duyurusu yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi. Şimdi 5 numara. Her Reels'ı satış odaklı yapmayın. İzlenmeleriniz ve etkileşimleriniz düşüşe geçer. Şimdi bu motivasyonu da kırıyor, tamam mı? Sürekli satış odaklı, işte konuyu anlattınız, ürünle ilgili bilgi verdiniz, çok eğlenceli güzel bir video geçti. Sonunda satışa insanları çekmek istiyorsunuz. İnsanlar bunu gördükçe sürekli sürekli böyle ya bu işletme bana sürekli bir şey satmaya çalışıyor. Ben bunu eğlenceli olduğu için takip ettim, görmek istedim karşımda diyor. Ama bir bakıyor sonunda artık satış satış satış. Hani böyle mizah sayfaları da vardır. Sürekli reklam paylaşırlar. Sen orayı mizah görmek için, komedi, gülmek için, gülümsemek için takip ediyorsun ama sürekli yok o markadan alırsan şöyle indirim, benim kodumla alırsan şöyle indirim alırsın gibi paylaşımlar yapmaya başlıyor. Böylece insanlar da sıkılıyor. Aynı mantık bizim Reels'larımızda da böyle. Karşı tarafı sıkmayacağız. O yüzden Daha çok eğitici, bilgilendirici, bu tarz eğlendirici içerikler yapacağız. Reels'lar üreteceğiz ki insanları çekelim. Sonra arada bir 7-10 taneden bir tanesi satış odaklı olabilir. Böylece insanlar değer kattığınız için de takipçiniz olur. Her zaman söylüyorum, karşı tarafa bir vaat veriyorsanız gelin beni takip edin, beni takip ettiğiniz zaman benden şunu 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 alacaksınız dedirtebiliyorsanız insanlar sizi o zaman takip ederler. Bu eğitici Reels'larda da eğlendirici Reels'larda da bunu demiş oluyoruz. Sürekli satış odaklı Reels'lar çekersek de buna karşı gelmiş oluyoruz. Böylece insanlar bizim takipçimiz olmuyor. İşte takipçi kaybetmek istiyorsanız kesinlikle satış odaklı Reels'ları sık sık paylaşın ve böylece bol bol takipçi kaybedersiniz. Satış odaklı Reels videolarının sonuna geldik. Bir sonraki hafta size eğitici Reels videolarından bahsedeceğim. Bunu konuşacağız. Eğer danışmansanız, doktor, psikolog, diyetisyen, aile koçu hiç fark etmez. Bilgi pazarlıyorsanız özellikle siz bu bölümü izlemelisiniz. Sizin için çok faydalı olacağına inanıyorum. Eğer bu videoda sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, bir sonraki videolar için de abone olmayı unutmayın. Ben Alperen Erbay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.